Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slay the Spire adlı oyunu oynayacağız. Oynayalım. Standart. Burada karakterlerimiz var. Demir kaplı, sessiz, arızalı, gözlemci. Biz demir kaplı ile başlayacağız. Konuz. Ve sizden bir kart çıkart. yüz altın edin. yüz altın iyi ya. yüz altın olarak. Burada nasıl yapacak? Bu, buradan full canavar mı yapacak? Ne böyle yapacak? Bence en mantıklısı. Böyle böyle yapak. Böyle böyle yapak. Evet, öyle yapak. Bunların özellikleri saldırı hasarı aldığında üç blok kazanırlar. Savunması uygulaması şey, yüzde elli daha da fazla vuruyor. Vursam ölür mü? dokuz güzel ya, hesapla. dokuz on dört diyor. Yok, dokuz on yedi. Ölüyor mu? Tam ölüyor. Matematik. Bize güç, güç kullandı. üç kuvvet kazandı. Kuvvet de hasarını arttırıyor. Buna bir vur, blok bas. Şimdi bloğu kalkacak. dokuz vurup öldüreceğiz. Her canavar öldürdüğümüz, öldür, öldürdüğümüzde altın ve kart veriyor. Seçiyoruz burada. Kart çok güzel mesela. Çekme üstünde bir kart oynuyor, onu tüket. Güzel değil. Bu da kötü. Diyor bak, darbe kartları diyor. Kaç tane darbe var? Bak beş tane darbe var ya. Bu on altı vuracak mesela. Ha, daha fazla darbe, daha fazla hasar atacak. Dinlenme ellerine dinleniyoruz. Ya kart geliştiriyoruz. Elitler, büyük bosslar. Bir de ana boss var burada. Elitler belki dövebiliriz, bilemiyorum. Bilmece de bilmeyen de şey, rastgele ödüller, rastgele canavar çıkıyor. Belki kalın çıkıyor bura. Bilemiyoruz. Ne diyor? Güç kullanma niyetinde diyorsa full vur ya. Vurmayacaksın, full vur. Oraya at değilsin diyor. Diyor Ertuğrul'un üç kuvvet kazanır diyor. Direkt dövmemiz gerekiyor. altıya full vurayım. Sen altı iyileşiyoruz ya burada. Sıkıntı olmaz.
Blok darbe kart gelsin, öldü, tamam. Aldık. İyileşeceğiz, iyileştik. Bir de maksimum C P'nin yüz yirmisi kadar iyileştiriyor, bayağı güzel. Ne diyor? on not hasar var. Va-, var olan blok sayısı kadar eşit hasar var. Bence bu güzel ya, buna bak. Bilim'e gidelim bakayım ne çıkacak. Üstün içinde gevşek bir tuğla gözünü çarpıyor. Ne diyor? Kart geri al, yerine bir kart koy diyor. Bu sana kart kötü ya. beş blok ver. Kazan beş hasar ver. Kötü bu ya. Buradan dükkana gidiyoruz. Ne var burada? X maliyet kartına etkisini iki enerji arttırır diyor. Her, her düşman saldırma yettiği üç kuvvet kazan. Güzel bu. Bak güzel. Savunması gülüyor her dövüş basın tüm düşmanlara. Bunu al. Alamıyoruz lan. iki, iki, iki T L lan, iki T L. Bu indirimli bu. Manası altı hasar. Güzel bu da. Alalım bunu. Buraya elite gireriz ya. Bak full vur ya. Blok basak yok, full vur. Öldü lan. Of of. Bu, ne bu kılıntı ne ya? Yok ettik. üç tane rastgele güç kartından bir tane eline ekle, maliyet bu tur boyunca sıfır olur. Güzel. on iki, on iki blok kazan. Bu tur ne zaman saldırı gelirse geri dört hasar var. Buraya yirmi hasar var. yirmi hasar güzel, al bak. Elit yok edeceğiz ya. Nota yapı var ya, yapı olumsuz etki engelliyor. Engelledi hepsini. Yok, öldürüyorum direkt. Öldü lan. Diğer tur öldü. Hasar yek ya. Bunlar lanet diyor ya bize. Maç uz-, uzayınca elimize full lanet olduğu için dönmüyor yani. Kartlar dönmüyor. Bunu bir öldüreceğim de öldüremiyoruz. Blok vas kusursuz abi vurma. Tamam öldü. Fazla hasar yiyeceğiz. Şimdi hepsi lanet uygulayacak. Şimdi full, full darbe. Full lanet oldu elimiz ya. Full lanet. Bak lanet oldu. Ölmüyor. Yine hasar yedik buradan ya. Onu öldür. Ruhani'yi vur. Altıyı vur. Bir de kopyasını ekliyor. Baya güzel.
Göçertme bitti. yirmi beş altı. Ne? Birisi daha da az bloklanmış saldırı aldığı zaman o hasarı bire indir. Baya güzel. Sen rakip beş vurdu ya bire indiriyor direkt. sekiz blok kazan bir kart çek. Bak darbe diyor. Kabza darbesi. Kabza darbesi. Bunu, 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 bunu güçlendiriyor. Alak bence bunu. Onu hasar ver, bir zayıf uygula, bir savunmasız uygula. Gerek yok. Daha iyi. Orada dinlen. Oraya bir canavar mı gidecek? Canavar gerek. Peki. Burası bir belit daha var. Belit yapar mıyız ya? Bence yaparız ya. Dükkan çıktı. İki kuvvet kazan. Güzel. Bunun ikisini alabiliyor mu? Alamıyor. Bunu alayım o zaman. Manasız. Bunlar dursun. Sandık. Şimdi boss düellosu yirmi C P ile tamam. Garantiyle de gidiyoruz ya. altmış altın kazan, on bir, on bir C P kaybet. Güzel. Buradan kart geçtirek. üç C P kaybı ihtimalle bir kalıntı bul. Bulak. Direkt bulduk. Fazla iki iksir yuvası güzel. İyileşmeyeceğim. Demirci. Niye güçlendir? Bunu güçlendir ya. Uçsun bu. Alırız bence. Sıkıntılı. Uyuyor mu? Uyuyor. Ne var burada? Bunu, bunu bekleyek bence ya. Bunu vurayım ya. Uyandı. O zaman vurak. Bayağı vurduk la. Oğlum savunması uyguluyor, bayağı vurduk. İki kuvvet kazan. yirmi iki. on sekiz yek ya. Bence yek. Bir de on bir bırak. Yok ettik. Çok vurdu. Ölüyor mu? Ölmüyor. Blok bas. Nesiye var bizde. Maksimum C P'nin yüzde yirmi kadar iyileştir diyor. Tamam öldü. yirmi altı altın. Her dövüşse on blokla bastı güzel. beş demir kartı ekle. Tüm düşman bize F uygula. iki C P kaybet. Ben C P kaybetmek on beş hasar da. Tüm düşman sekiz hasar var. Güzel.
Bunlar ne? Öldüğünde sana iki savunması uygular. Yani biri ölecek, biri tam vuracak. Öyle olacak galiba. Bari bunu öldüreyim. Ölüyor mu? Öldü. Tamam. Bu güç kullanacak. Onu öldürürüz ya. Ne yapacak? Kuvvet mi kazandı? Evet, kuvvet kazandı. Öldü. on beş altın desteğe bir kart ekle. altı hasar. Bak manasızca çok direkt alak bunu. Mana çok önemli. Burada dinlen. Di, di, iyileşeceğiz burada. yirmi beş C P iyileş. Peki iyileştik. Full blok geldi ya. Çok kötü oldu. Bir kuvvet kazan ya. yirmi, yirmi dokuz. Yok et. on bir vuruyor. Bloğa girdi. Ona otuz, otuz, otuz hasar vurduğumuz için savunmaya girdi. Şimdi diken bastı kendine. Elimizde full saldırı ya. Burak yapacak bir şey yok. İşte Burak. Vurmaz. Maç uzunca çok vuruyor bu ya. Bunu bas diye vurmayak. Ya da bırak ya. Diğer türlü yok edeceğim bunu. Ayağa kalkacak ya. Yok, ayağa kalktı. yirmi vuruyor. Bunları bir vur bakayım. Yok et. Yine savunmaya girdi. Son yok ediyoruz bayağı. dokuz vuruyor. Bunu kullan. Bunu vur. Çok vuruyor ya. Vuracağız. yirmi iki hasar. on bir hasar. Diğer tura döneceğiz bunu. on altı can kalıyor bende. Onları kullanacağız. Öldü ya. Baksana ya, full sinir oldu elim ya. Yok ettim.
doksan beş altın. Eline askeri bir kart ekle, saldırı. yüz, yüz tane askeri bir saldırı kartı ekle. Maliyeti bu tur boyunca sıfır olsun. Nizam blok kazanırsan askeri bir düşman beş hasar ver. Nizam blok kazanırsan askeri bir düşman beş hasar ver diyor. Blok buna bak ya. Blok tur basına kalkmaz diyor. Tükettiğin yanında eline bir kart al tüket. Tüketme yanındaki eline bir kart al tüket diyor. Buna bak. Ne diyor? Aldığın üç üç tane kart seç, onları dönüştür ve onları sonra geliştir. Nizam C P kaybedersen bir kart çek diyor. Her tur basın mana kazan, mana kazan kart ödüllerini iki, iki kart az görünür. Kötü bu ya. Bunlar kötü ya, bunu alak bence. Dönüştür diyor. Evet, hadi güzel kart gelsin be. Bayağı güzel kartlar geldi. kırk blok kazan ne ya? Mükemmel.